Fahri, sen şu anda bana inanmıyorsun ama Maha'nın ve senin veya bu evdeki herhangi birinin üzülmesini istemiyorum.
İman, sana nasıl anlatabilirim ki? Bu güven meselesi değil. Ben veya ailem için hiçbir zaman kötü niyetinin olmadığını biliyorum zaten. Çünkü benim gibi ailem de sana gereken önemi verdi, seninle ilgilendi. Ha, bazı konular hariç tabii ki. Ama seni üzmeye çalışmadılar.
Zaten ben de bu yüzden onların acı çekmesini istemiyorum Fahri.
Bak İman, bunu istiyorsan tek bir şey yap. Maha'nın düğününe kadar evdeki kimseyi üzmemeye çalış. Özellikle kardeşimi. Onu çok sevdiğimi biliyorsun. Ve Maha düğünden sonra gidecek. Burada son günleri. Maha ile konuş, olur mu? Ve evleniyor diye ona mutlu olduğunu göster. Aranızdaki sorunları ve farklılıkları çözmeye çalışın lütfen. Tıpkı benim ve Daniel abinin yaptığı gibi. Benim için bunu yapar mısın?
Tamam.
İman sana ne dedi?
Nasıl yani?
Bak Amer, benden bir şey saklamana gerek yok. Çünkü her şeyi kulaklarımla duydum.
Ne duydun Maha?
Yani İman sana benimle evlenmemeni söyledi.
Şimdi anladım. Acaba bu kez İman sana benim hakkımda ne gibi şeyler söyledi?
Ne söyleyecek? O beni çok iyi tanıyor. O kız her ne derse desin ona en ufak bir güvenim yok.
Boş ver Maha. Sonuçta bunu ilk kez yapmaya çalışmadı. Daha önce de aramızda yanlış anlaşılmalar yaratmaya çalışmıştı.
Ama ne yaparsa yapsın planlarının hiçbirinde başarılı olamayacak. Çünkü birbirimize ne kadar bağlı olduğumuzu iyi biliyor.
Doğru.
Çünkü ikimizin arasını bozmak o kadar kolay değil.
Yanılıyorsun Maha.
Doğru söylüyorsun. Senin hakkında yanılmışım. Eğer senin bir yılan olduğunu bilseydim asla arkadaş falan olmazdık.
Öfkelisin. Nefret dolusun. Seni hala aynı kişi olduğuma nasıl inandırabilirim? Arkadaşın olduğuma. Seni asla incitmek istemiyorum. Sadece seni doğru sandığın yanlıştan korumak istiyorum, o kadar. Ama şimdi anlıyorum. Beni asla anlamayacaksın. Yanmanın nasıl bir şey olduğunu. O acıyı yaşamadan bilemezsin. Sadece arkadaşım değil, Fahri'nin kardeşisin. Ve Maha, ben bu yüzden seni çok seviyorum ama maalesef senin için hiçbir şey yapamam. Ancak sana dua edeceğim. Her zaman dua edeceğim. Mutlu olman için.
Duydun değil mi? İyi bir oyuncu.
Evet, drama kraliçesi. Onu tanıyorsun. Neden ciddiye alıyorsun ki? Delirdin mi sen?
Düşündüm de Maha için şöyle çok güzel bir düğün hediyesi almamız gerekiyor.
Onun düğününe mi gidiyoruz?
Tabii kızım, gitmemiz gerekiyor. Fahri buraya kadar düğün davetiyesiyle geldi. Bize söz verdirdi.
Buraya anne babası davetiye getirmedi. Bizi aramadılar bile. Onun için para harcamamıza ne gerek var?
Doğru söylüyor. Onlar zengin insanlar. Abartılı bir hediye alsak bile onların standartlarına uygun olmaz. Hizmetçilerine verirler. Ee, Daniel, hediye işlerine girmeyin. Bizim varlığımız yeter.
Ve ayrıca o düğüne gidemem. Pek iyi hissetmiyorum.
Tamam o zaman sen evde dinlenmene bak. Annemle ben gideriz.
Evet oğlum. Ayrıca Necmi Hanım nişan törenine gitmediğim için bana çok alındı. Eğer düğüne de gitmezsek e bu sefer İman için çok büyük sorun olur. Hem Fahri de kendini kötü hisseder. Oğlum, sen ona uygun bir hediye alırsın artık. Düğünlere eli boş gitmekten hiç hoşlanmıyorum.
Merak etme anne, ben yarın uygun bir hediye bakacağım. Tamam.
Bak, gördün mü annesi nasıl davrandı? Ve Danyal, o düğüne yalnız gidebilmek için evde dinlenmemi istedi. Ve sen de sesini çıkarmadın.
Ne yapayım? Senin yargıların her zaman kötü. Daniel'ın durmayacağını bildiğin halde onun tek başına düğüne gitmesine izin verdin.
Ama eğer oraya gidersem sevgilisinin düğünü için üzgün olduğunu görmeye katlanamam.
Her gün ölmektense acıya katlanıp bir kere ölmen çok daha iyi. Bak, onu her gün Maha için üzülürken görüyorsun, öyle değil mi? Al sana fırsat. Daniel son kez istediği kadar ağlasın, bırak istediğini yapsın. Ama ondan sonra onu tamamen unutacak.
Bunu düşünmemiştim.
Gözlerini hep kocanda tutman çok önemli. Yoksa elinden kayıp gitmesi hiç uzun sürmez. Ve kim bilir, belki iman Daniel'ın aklına girer.
Abla, düşünüyorum da ya İman hamileliğimi duyup Danyal ve annesine gerçeği söylerse?
Aslında her şey olabilir. Ama yine de olmayacak. İmanla arkadaş olmaya çalışmalısın.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir, ilk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.